Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizinle fiilde çatı konusunu işleyeceğiz. Özne yüklem ilişkisine göre fiiller ve nesne yüklem ilişkisine göre fiiller olmak üzere fiilde çatıyı ikiye ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir üçgen oluşuyor ve bu nedenle bu konuya çatı diyoruz sevgili arkadaşlar. Özne yüklem ilişkisine göre fiiller etken fiil, edilgen fiil, dönüşlü fiil ve işteş fiil olmak üzere 4 başlıkta inceliyoruz. Nesne yüklem ilişkisine göre fiilleri de yine geçişli fiil, geçişsiz fiil, ettirgen fiil ve oldurgan fiil olmak üzere 4 başlıkta inceliyoruz. Öncelikle özne yüklem ilişkisine göre fiillerden bahsedeceğiz. Etken fiil dediğimiz şey sevgili arkadaşlar, cümlede öznenin, işi yapan kişinin belli olduğu, gerçek bir özne bulunduğu durumlar. Çocuklar bahçede top oynadılar. Oynayan kim? Çocuklar, bakınız öznemiz belli. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Üsküdar'ı geçen kim? Atı alan, görüyorsunuz ya da o da diyebilirsiniz, sorun değil. Sanatçı bu şarkıyı çok güzel söyledi. Şarkıyı söyleyen sanatçı, gördüğünüz gibi öznemiz belli. Bunlar etken çatılar diyoruz. Edilgen fiil dediğimiz şey ise sevgili arkadaşlar, öznenin pasif olduğu, öznenin belli olmadığı, işten etkilenen şeyin yani nesnenin belli olduğu durumlar sevgili arkadaşlar. Burada sözlü özneden bahsediyoruz ve bu fiiller, edilgen çatılı fiiller çoğunlukla ıl, ın, l ve n ekleri alıyorlar sevgili arkadaşlar. Bu da bizim için bir ip ucu. Hemen bakalım. Başkası tarafından yapılma anlamı olacak edilgen çatılı fiillerde. Bulaşıklar hemen yıkandı. Bakın kimi yıkadığını bilmiyorum ama yıkanan şeyin, nesnenin ne olduğunu biliyorum. Çavuş cephede vuruldu. Vurulan kişinin kim olduğunu biliyorum ama vuran kişiyi bilmiyorum. Bakın şurada bir L harfi var. Burada da bir N harfi vardı. Aranan kan bulunmuş. Bakın bulunmak. Aranan kan nesne ama kimin bulduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla edilgen çatılı eylemlerde işi yapan belli değil ama işten etkilenen belli. Yani nesne belli olacak ama özne belli olmayacak. Buna bakıyorum. Dönüşlü eylem dediğimiz şey sevgili arkadaşlar, özne işi yapıyor hem de işten etkileniyor. Burada da çeşitli ıl, il, ın, in ve l ve n harfleri bizim için ipucu olabilir. Denize düşen yılana sarılır. Bakın sarılma eylemi hem yapıyoruz hem de bu işten etkileniyoruz özne olarak. Dalgalanmak, yine hem dalgalanma eylemini yapıyoruz hem de bundan etkileniyoruz. Durulmak, yorulmak, vurulmak hepsinde hem işi yapan biziz hem de işten etkilenen biziz sevgili arkadaşlar. İşteş fiil dediğimiz şey ise karşılıklı veya birlikte yapma anlamı olan fiillere işteş fiil diyoruz. Ve burada da ipucumuz ş, ış, iş, uş, üş ekleri sevgili arkadaşlar. Kuşlar başka diyarlara uçuştu. Uçuşma eylemini beraber yapıyorlar. İki dost özlemle selamlaştı. Karşılıklı olarak selamlaşıyoruz. Öğrenciler saatlerce bekleşti. Öğrenciler hep beraber bekleşiyorlar. Yani işteş fiilde de birlikte veya karşılıklı yapma anlamını bulacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi nesne yüklem ilişkisine göre fiillerden bahsedeceğiz. Burada geçişli fiil dediğimiz şey nesnesi olan, nesne alan ya da onu sözcüğünü kabul eden fiillerdir sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel olduğunu. Neyi bilmezdim? Şarkıların güzel olduğunu bilmezdim. Ya da nesneyi bulmak istemiyorsak o an onu bilmezdim. Bakın onuyu kabul etti, geçişli bir fiil. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Neyi yendik? Kimi yendik? Dev gibi bir orduyu. Fakat nesneyi bulmak istemiyorsam yine başına onuyu getiririm. Onuyu kabul ettiği için bu bir geçişli eylem derim.
Geçişsiz eylemlerse sevgili arkadaşlar nesne almayan, cümledeki neyi, kimi sorularına cevap vermeyen ve başına onu sözcüğünü getirdiğimizde kabul etmeyen eylemler. Hemen bakalım. Köşedeki masaya oturdu. Onu oturdu olmuyor mesela. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Onu açar olmuyor. Dolayısıyla bunlar nesne almayan geçişsiz eylemlerdir. Ettirgen eylem dediğimizde sevgili arkadaşlar zaten geçişli olan, yani onu sözcüğünü kabul eden, nesne alan bir sözcüğe işte ır, t, dır ekleri getirerek onu ettirgen eylem haline getirmem. Yani geçişlilik derecesini arttırmam aslında. Bakın onu kazmak nesne alıyor, kazdırmak da alıyor. Onu yazmak, onu yazdırmak, onu almak, onu aldırmak. Burada şöyle bir durum var. İkinci durumda, yani ettirgen olduğu durumda işi başkasına yaptırıyorsunuz. Bu da sizin için bir ipucu. Oldurgan eylem dediğimiz şey ise bakın sonradan oldurmak gibi düşünebilirsiniz. Geçişsiz eylem var. Onuyu kabul etmiyor yani. Ve ben bu geçişsiz eyleme ır, t ve dır eklerini getiriyorum ve bunu oldurgan eylem haline getiriyorum. Yani artık geçişli oluyor sevgili arkadaşlar. Onu ağlamak, bakın onuyu kabul etmedi, geçişsiz eylem. Ama T ekini getirdim, onu ağlatmak kabul etti. Onu uyumak olmadı, onu uyutmak oldu. Onu erimek olmadı, onu eritmek oldu. Yani ır, t ve dır ekleri getirerek geçişsiz bir eylemi geçişli hale getirmeye de oldurgan eylem diyorum sevgili arkadaşlar.